Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bot savaşı yapacağız. Botları bir geleyim. Dur bir dakika, ben bunları ne yapmışım bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Bir oynayalım. Oyna kardeşim. Ha durun durun durun. Nasıl oynanıyordu? Şuradan. Bu ne alakası? Neyse bir Edgar'la gidelim, ne olur ne olmaz. Pataklarız insanları. Arkadaşlar ben bunu küçükken mi yapmışım bilmiyorum ama böyle bir tane harita yapmışım. Ben bunu bakıyoruz şimdi. Oha! Yuh! Ben bunu ölümsüz falan oluyorum herhalde. Diğer Edgar uzaya uçtu. Wow. Lan çıkmaz sokak. Ben çıkarım birader. Hadi uçur beni. Nerede o son bot? Zehire mi geberiyor? Yeah, birinci, birinci haritamda yendim. Bakmadan yapak ya, eğlencesi kalmıyor. Şimdi bu ne? Bu soygunsa, soygunse bunları başı da çekebiliriz. Şimdi Mico, El Primo falan yaparız. Harita nasıl? Harita normal mi? Gebereceğim birazdan.
Yardım edin. Hayır. Dövdüler beni. Arkadaşlar. Hadi birbirimize rövaşata çekelim. Bam balam bam balam bam balam. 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 Bam balam bam. Geberiyorum. Bam balam. İnşallah basmamışızdır. Hadi hadi şey basmamışız. Bam balam bam balam bam balam. Bam balam bam balam bam balam. Hadi meymuna dönelim. Allahümme salli. Gidemiyoruz. Lan lan. Ultimi bozdu. Al. Ulti. Geberiyoruz. Geberiyor muyuz arkadaşlar? Bom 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 balam bam balam. Bam balam bam balam bam balam. Geberin uşaklar. Va va. Yendik de yendik. Yendik de yendik. Arkadaşlar yıldız oyuncu benim. Ağla ağlama. Botlara ağlama. Ne mi diye bir Evet çok güzel. Hayır. Durun arkadaşlar. Bir şey olmadı. Bir şey olmadı. Görmedik.
Eyüp abi. Dübel var mı sende?
Görmedik bir şey arkadaşlar. Ya aynı yerden başlıyormuş. Durun durun. Bu sayılmıyor, bu sayılmıyor. Edgar seçecektim. Bu sayılıyor işte, bu sayılıyor. Herkesi patakleyecek. Bot gitmiş gebermiş. Bot kendini gebertmiş.
Bu kesin saçma sapan bir yere gidiyor. Ben size dedim. Bu ne? Bir şey olmadı. Daha bir haritayı keşfedeyim. Direktman üzerime rovaş.
Back on the grind.
Lan. sekiz canlıyım lan. Tamam. Bir sonraki haritaya geçelim. Ne keftse yok. Heh.
I'm sugar and spice.
I'm sugar spice. I'm sugar spice. <coughs>
This ain't my first rodeo. You're welcome.
Onların tarafı... Ha ne oluyor? Ne oluyor lan? Yok bir şey. Bir daha, bir daha, bir daha. Ne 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 ne. Kıyam yeah. Ne oluyor lan?
Oh, too bad.
Menisiyalara gitti. Merhabalar efendim. Lan ultiyi kullansana Piper. Piper'ın yüzünden ya. Bizim Piper'ın. Arkadaşlar bizim Piper'ın yüzünden. Aa! Merhaba. Dövdüler bizi. Döv şunu. Ya! Bizimkiler, takım arkadaşlarım çok deli. Nek geldi B S karşıda Cordelius var.
Merhaba. Lan lan. Yok bir şey. Bir sonraki haritayı. Ne oluyor? Doğru düzgün bir şey yapmış ol. Ya bu normal harita.
I'm sugar and spice.
O gitti. Bir insan bu harita için neden yakıncı karakter seçer ki? Botlar kazandırıyor. Oğlum bir vursaydım. Oğlum üzerimde iki yıldız var. Lili. Artık kimsemden korkum varmış. Kaç.
I'm sugar and spice. Well, I
Hayır.
this ain't my first rodeo.
Hayır, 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 hayır. Hadi, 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 hadi. Zor durumdayız. Zor durumdayız. Haydi. Hayır gelme. Git lan. Yehu, havada kazandım. Havada, havadan aşağıya sprey sıktım. Çok güzeldi. Şimdi bunu oynayacağız. Ne olduğunu bilmiyorum. Bu hangi oyun modu? Ben geberiyorum. İki kişi yok edildi.
Bizim botlar geberip geberip duruyor. Ama onlar da geberip geberip duruyor. Biz daha öndeyiz. Merhaba. İki kişi yok edildi diyor.
C E O of Brawl Stars.
Şimdi on beş kişi yok edilsin mi?
I could do this if I wanted to.
Bak. on beş kişi yok edildi. Al sana double tek diyor.
So awesome.
So lazım. Ya. Kafamdan tuttu. Sayılmaz. Beynimden tutsaydı. Allahümme salli ala. Ya. Ne oluyor lan? Ha? Geberiyoruz. Hayır. Normal oyna. Kulüp. Mega kumbara.
Niye yemek yiyorsun bu işin üstüne?
Git. Tamam, bu ne?
Kadar doyuyor değil mi?
Azrail.
Verme.
Hangi karaktere yazsak?
Aç yatsın. Bir gün aç yatar sonra yer.
Hı.
Ben gideceğim, işim var. Arkadaşlarla işim var.
Arda Güler'den çıkalım. Kulüp oluşturalım.
La ilahe illallah. Muhammeden Resulullah. He?
Az.
Ne? Yani?
Kulüp adı Sucuklu Yumurta.
Sen görmedin mi?
Su.
Sen görmedin mi?
Sucuklu yumurta. Evet. Olur. Açıklama. Açıklamaya M Dur. Durun. A D C M G Kumbara Kum Ba Ra İ Çin. Tamam. Şimdi oluştur. Evet. Başkan benim. Mega kumbara sıfır. Yürü git. Şimdi bu ne? Yo, benim kendi kulübüm var. Yürü git. Kulüp. Mesaj yazalım. Arkadaşlar. Ya da silebiliyor mu? Sil, sil. Davet gönderelim. Buradan değil. Arkadaşlardan. Miraç Messi. Bu benim arkadaşım burada yaşıyordu. Iğdır'a gitti. Tayin çıktı. Yolladılar. Git. Yok. Neyse hadi. Şimdi. Ee, durun bir dakika. Şu lambayı açalım. Heh. Unutuyordum. Merhabalar. Durun bir dakika, lambayı görmeyiz. Tamam. Çok güzeliz de çok güzel. Tamam. Şimdi sizi küçültelim. En alta koyalım. Görüyor musun? Şimdi ee, bu ne?
Ne yapacaktık? Hem mega kumbara biriktirecektik. Neyse şimdi girelim bir oynayalım. Güzel olsun yani. Güzel olur inşallah. <coughs> Patates mi arıyorsun mu? En çok patates yiyen kazanır. Hayır geberiyor. Ne oluyor lan? Dombi saati. Lan geberi, geberiyorum. Lan ya arkadaş. Miraç Messi. Davet et. Neyse bu videodan da bu kadar olsun. Miraç'la da bir tur atalım hadi. Miraç gir. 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 Hazırlan. Arkadaş. Dynamike seçtim. Bugün beş kutu, altı hediye kutusu, iki hiper şarj kutu, bin para verdiler. Size onlardan bir şey çıktı mı? Çıktı mı? Bir de romantik Dynamike verdiler.
Back on the grind.
Ha!
Back on the grind.
Dynamike'ım geberiyor benim burada. Kaçtım. Çok güzel kaçtım orada. Ama peşimi bırakmıyorlar. Sen kaşındın. Ee, yanında Kenji varmış. Tamam bu, bu, bu videodan bu kadar olsun. Herkese görüşürüz. Bye. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye. Yani görüşürüz. Bye bye. Biye biye kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.